Tamam mısınız? Evet, merhabalar Mücella Hanım diyelim. Nasılsınız?
İyiyim, sağ ol, siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Güzel bir akşam, güzel bir film galasındayız. Neler söylemek istersiniz?
Evet, evet. Bugün çok güzel bir gün. Film gala var. Şimdi film vizyonda olacak İllegal Aşk. Zeki Zinca ve Adem Zinca prodüksiyonu.
Nasıl giriyor abi buradan?
Alman ortaklarla yapmışlar bu filmi.
Geliyor mu şu an?
Çok güzel bir hikayesi var.
Şu an.
Mutluyuz, heyecanlıyız.
Yeni isminize alışabildiniz mi?
Hayır, yani bu isim aslında iki bin on altıdan beri var. Zaten iki bin on altıdan beri Türk vatandaşım, çok şükür.
Hı hı.
Böyle bir isim seçtim. Çok e, seviyorum Mücella ismi. Nadir bir isim. Wilma da öyle. Wilma bu arada da aynı şekilde böyle çok nadir, böyle sadece böyle teyzelerin kullandığı bir isim. Yani ben seviyorum böyle çok eski, eski isimler. Mücella bence çok iyi. Bir de Elles'le böyle e, uyduğu için ben benim bana çok hoşuma gitti.
Türklerde bir de göbek adı vardır. Göbek adınız var mı?
Evet, o da var ama onu şimdi yani aslında ben hiç söylemeyecektim. Merhabalar, nasılsınız? Zeki Zinca e, filmin yapımcısı geldi. Zaten biz her prodüksiyonda e, yani ben onun yanında e, her zaman e, çok güzel m, projelere imza e, attı. Zeki Bey, ben de orada oynadım ya da işte farklı farklı projeler oldu, müzik projesi oldu. E, evet.
Bugün de ailecek geldiniz buraya.
Tabii tabii, yani ben mümkün olunca her zaman ailemi yanımda istiyorum.
Bilal abi çağırsana.
Yani ancak böyle e, kendimi tam hissediyorum. Güzel oluyor. Bir de böyle güzel bir film gala çocuklar da görsün. Onlar için de bir e, artısı olur hayatta.
Zeki Bey, siz neler söylemek istersiniz güzel bir film galasında?
İşte gördüğünüz gibi e, biz bugün de bahsettik zaten filmimizin e, belli bir bütçesini e, Filistin halkına e, armağan edeceğiz. Biraz buruz e, ama insana bir nebze de olsun güldürmek istiyoruz. Komedi filmi yaptık, romantik komedi. E, Wilma Hanım zaten benim bütün projelerimde hep beraber. Bana uğur getiriyor, şirketime uğur getiriyor. O yüzden bütün projelerimde Wilma Hanım olmasa o projeyi yapmıyorum.
Proje, projeyi okurken bu, bu karakter kesinlikle Wilma Hanım'ın olması.
Böyle Wilma Hanım'ın olma nedenlerinden bir tanesi şimdi Alman disiplini var. Yani bütün galalarına katılıyor, işine sahip çıkıyor sonuna kadar. Her yerde bulunmaya çalışıyor. Yani işini benimsiyor. Şimdi bizim Türk oyuncularımızı biz oynatıyoruz ama galaya katılmıyorlar. Biliyorsunuz birçoğu galaya katılmıyor. Aslında halkla buluşması lazım. Yani bizim biraz Alman disiplinine ihtiyacımız var. Bence e, Kültür Bakanlığı yerinde olsam Wilma Hanım'ı bütün sinema sektörünün başına geçiririm. Güzelce bir disiplinle bence sektörü düzeltir diye düşünüyorum.
Wilma Hanım, siz ne diyorsunuz bu konu hakkında?
Ay, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ee, yani e, ben işimi çok seviyorum gerçekten. Yani beni saat üçte arayabiliyorsunuz. Yarım saat sonra sete gelmen lazım. Ben e, kalkarım, gelirim. Seve seve, çünkü ben gerçekten oyunculuk bütün kalbimle yapıyorum ve e, hiç önemli değil. Yani ben saat konusunda biliyorsunuz hiçbir zaman ben hiçbir konuda şikayetim yoktu biliyorsunuz. Yani bu kadar on dört yıl oldu.
Bilal Bey de bizim yapım ortağımız. O da Almanya'dan.
Er ist auch der, e, bu Almanya'daki yapımcı.
O da gene Alman disipliniyle e, bizim
Lakik.
Yedi tane çocuğu var.
kadromuz.
Wir haben sieben Kinder, oder?
Yani şöyle
Okay, okay. Egal, okay. Ee, neyse um, ve hmm, yani onun için um,
Projelere soralım hemen. Var mı?
evet, ben hiçbir zaman hiçbir konuda şikayetim olmadı. E, çünkü yani e, işimi çok severek yapıyorum. Onun için e, her her şartlarda varım.
Projede oynarken böyle oyuncuların şikayet etmesi sizi rahatsız ediyor mu?
Evet, bazen yani rahatsız ediyor. E, çünkü yani bence şükretmek lazım. Yani istediğin, hayal ettiğin, binlerce kişinin hayal ettiğin işi e, yapıyorsun ve o çok e, muhteşem bir iş. Gerçekten çok büyük bir özgürlük. Farklı bir e, karakterine başka insanlarla birlikte girebiliyorsun. Yani bu, bu fırsatları için çok şükretmek, şükretmek lazım.
Şey diyor musunuz peki? Keşke bu da oyuncu olmasaydı.
Yok, asla. Ben hiç kimsenin hayatına karışamam.
Değil mi?
Ee, zaten herkesin e, yolu farklı. Hiç kimse karışmamak lazım. Çünkü bakış açıları değişebiliyor, şartları değişiyor. Onun için insanlar böyle bir e, kutu alet gibi e, düşünmek lazım. Yani çivi işte e, ya da işte farklı farklı alet. Her, hepimizin farklı bir amacı var. Önemli olan bu hayatı doya doya yaşamamız ve mesleğimize sahip çıkmamız lazım.
Bu arada Vilma Hanım'ın da belgeseli çekildi. Biliyor musunuz bilmiyorum ama Almanya'da çok büyük bir proje belgeseli çekildi. Hem iş disiplinini hem de projeye yaklaşımlarını konu alıyor. Ee, o yüzden
Yani birçok kez belgesele çekildi, işte buradaki hayatı, işte e, burada her şey, işte bütün e, düşüncelerimi aktarıldı. E, bunun için çok mutluyum. E, çünkü yani Türkiye ve Almanya e, arasında çok büyük bir arkadaşlık, bir kardeşlik e, var her zaman. O şekilde.
Belgeselde Türk yemeklerini anlatıyor musunuz? Yaptığınız bir Türk yemeği var mı?
E, tabii ki bütün Türk yemeklere e, bayılırım, yapmak isterim. E, ama şimdi bu e, konuda yani e, Mehmet Şah da çok iyi bir aşçı.
Var mı yaptığınız?
Ee, o bana söylüyor.
Evde yemekleri
Mesela ben soruyorum nasıl yapayım, o bana sö- söylüyor. Sonra ben yaparım.
evde yemekleri siz yapıyorsunuz, tarifi eşinizden alıyorsunuz.
Evet.
Peki, çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.